Sevgili arkadaşlar merhaba. Fatura modülüne hoş geldiniz. Şimdi fatura ve irsaliye nasıl işlenir mikro yazılım programında onu sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar fatura ve irsaliye işleyeceğimiz kısım stok yönetimi içerisinde bulunmaktadır. Stoklar, evraklar, fatura veya irsaliyeli fatura dediğimiz arkadaşlar fatura işlemlerini gerçekleştirmiş olacağız. İrsaliyeler kısmında da irsaliyeler ile ilgili belge işleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu fatura modülü ile hangi işlemler gerçekleştirilebilir? Onları bir kısaca özetleyelim arkadaşlar. İşletmenin mal alımı veya satımı işlemleri yapılabilir. Aynı şekilde bu alım ve satımların iade faturaları işlenebilir. Hizmet alım satım ve iade işlemleri yapılabilir. Sabit kıymet alım satım ve iade işlemleri yapılabilir. Masraf alım ve iade işlemleri yapılabilir. Ve stok fiyat, vade ve kur farkı evrak işlemleri bu modülden yapılabilir arkadaşlar. Şimdi ön muhasebede yapılan işlemler istendiğinde resmi muhasebeye otomatik olarak entegre edilebilir. Bu işlem için öncelikle entegrasyon ayarlarının yapılmış olması gerekiyor. Şimdi entegrasyon ayarları nasıl yapılır? Onu hep birlikte yapalım. ERP sistem yönetimine giriyoruz arkadaşlar. Oradan sistem açıyoruz. Muhasebe parametreleri, entegrasyon parametreleri, entegrasyon şekil parametrelerine giriyoruz arkadaşlar. Burada entegrasyon kullanılsın tikli değil. Şimdi mesela bir fatura işlediğimizde, bunu kaydettiğimizde faturayı biz bunu muhasebe modülünde yevmiye kaydı olarak görmüyoruz. Neden? Çünkü entegrasyon kullanılsın işaretli değil. Eğer biz faturaların otomatik olarak yevmiye kayıtlarının muhasebeye aktarılmasını istiyorsak entegrasyon kullanılsın tikini tiklememiz gerekiyor. Şimdi bunu tikleyelim. Sakla diyelim arkadaşlar. Kaydımızı tamamladık. Burada yapmamız gereken bir diğer işlem de KDV ile ilgili işlemler. Onu da şirketimize tanımlayalım. Kuruluş sekmesinden firma tanıtım kartını açıyoruz arkadaşlar. Burada mali yıl vergi hesap kodları kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda bizim şirketimizde kullanılan KDV oranı %18. Dolayısıyla %18 seçiyoruz. Hesaplanan KDV için tıklayalım arkadaşlar. 391 diyelim. 391.18 istersek alt hesapta açılabilir burada. 191 diyelim. 391 191. Evet.
Hesaplanan indirilecek iade KDV kodlarını girdik arkadaşlar. Sakla diyoruz. Evet, bunu da sakla diyelim. Evet diyelim. ESC ile çıkalım. Evet, şimdi arkadaşlar entegrasyon işlemlerini, ayarlarını gerçekleştirdik. Şimdi bir alış faturası nasıl işlenir? Bunu öğrenelim. Şimdi satıcıdan arkadaşlar 50 adet yazıcı veresiye kredili olarak alınsın arkadaşlar. Burada fatura tiplerini hatırlayacak olursak açık ve kapalı fatura vardı. Kapalı fatura nakit olan işlemlerde kullanılıyordu. Açık fatura ise veresiye kredili vadeli alındığını bize gösteriyordu. Dolayısıyla burada şimdi veresiye olduğu için bu fatura arkadaşlar açık bir fatura. Açık bir faturayı programda nasıl işleyeceğiz? Stok yönetimini açıyoruz arkadaşlar. Evraklar, fatura veya irsal fatura, satın alma, alış faturası sekmesinden işleyebiliriz. Diğer bir yolda arkadaşlar faturanın açık mı kapalı mı olduğunu biliyoruz zaten. Şu anda biz veresiye dediğimiz için açık alış olacak. Açık toptan alış veya açık perakende alış faturasından herhangi birini seçebiliriz. Yani totalde raporlama kısmında bize bir farklılık söz konusu değil. Sadece toptan bir alış söz konusuysa toptan alışa, perakende bir alış varsa perakende alış seçilebilir. Onun dışında arkadaşlar eğer nakit yani alınmışsa, peşin alınmışsa kapalı alıştan, kapalı toptan alış veya kapalı perakende alış fişlerini kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi alış için arkadaşlar burada birçok fatura çeşidi söz konusu. Bunların hepsi için arkadaşlar alış faturası 62205 kodlu olan yerden bu aşağıdaki görülen tüm faturaları tek bir yerden işlememiz mümkün. Dolayısıyla biz de alış faturası kısmından işlemimizi gerçekleştirelim. Şimdi türümüz normal arkadaşlar. Şimdi burada açık mı kapalı mı diyor. Veresiye dediğimiz için açık hesabı seçiyoruz. Evet, cari hesap koduna geldik arkadaşlar. Şimdi Ergün AŞ'den alalım biz ürünleri. Şimdi C'sini arkadaşlar stok alıyoruz. Koduna geldik arkadaşlar. Yazıcı demiştik arkadaşlar. Miktarımız 50 adet demiştik. Bakın daha önce stok modülünde ürünün fiyatını girdiğimiz için otomatik olarak karşımıza geliyor. Enter'ladık arkadaşlar. Evet, 15.000 TL'lik bir fatura, alış faturasını işledik arkadaşlar. Şimdi sakla diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Faturamız kaydedildi değerli arkadaşlar.
Şimdi biz gördüğünüz gibi sadece bir fatura işledik. Herhangi bir yövmiye kaydı yapmadık. Ama bakalım işlediğimiz faturanın yövmiye kaydına bir bakalım. Giriş yapalım. Bir önceki numara 2 numarayı açalım. Bakın az önceki kaydettiğimiz fatura buydu. Detay diyoruz arkadaşlar. Muhasebe fişine git diyoruz. Bakın 320.01 cari hesap. 153 ticari mal, 190 inecek KDV. Bakın otomatik olarak program tarafından yövmiye kaydı da yapılmış oldu. Biz ön muhasebede fatura işledik. Entegrasyon kullanıcısını seçtiğimiz için de muhasebe fişine otomatik olarak program aktarımı gerçekleştirdi. Şimdi diğer bu husus arkadaşlar. Şimdi biz direkt faturaya girdik. Eğer bir irsaliye alınmışsa, irsaliye işlenmişse bu irsaliye nasıl faturalaştırılır? Onun örneğini yapalım. Şimdi burada da arkadaşlar bir 5 tane dizüstü bilgisayar alalım. İrsaliye düzenlenmiş olsun. İrsaliyesi geldi bize. Evraklar irsaliyeleri açtık. Satın alma dedik. Toptan alış irsaliyesi diyelim. Ekranımızı büyütelim. Şimdi alış irsaliyesi Pehlivan AŞ'den alışımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Dizüstü bilgisayar demiştik. S01. Miktarımıza 5 adet dedik arkadaşlar. Alış fiyatımız arkadaşlar 4000 TL olsun. Evet, işlemimizi yaptık arkadaşlar. Sakla diyebiliriz. Evet, kaydedebilirsin dediğimizde arkadaşlar irsaliye işlemiş oluyoruz. Şimdi bu irsaliyeyi nasıl faturalaştırıyoruz? Şimdi onu yapalım. İrsaliyeler kısmını kapatıyoruz arkadaşlar. Fatura kısmını açıyoruz yine. Bakın yine bir satın alma alış faturası olarak işleyeceğiz bunu. Alış faturasına tıklıyoruz arkadaşlar. Açık hesap. Kimden almıştık biz bunu? Pehlivan AŞ'den aldık. Cinsi stok. Şimdi kodu kısmına geldiğimiz arkadaşlar programdan F5 tuşuna basıyoruz. Kısa yol tuşumuz F5. İleri dediğimiz arkadaşlar. Bakın az önceki girdiğimiz irsaliyi burada görüyorsunuz. 20.000 TL artı 3600 KDV'si 23.600. Tıkladık arkadaşlar. Bakın otomatik olarak faturaya aktarımını gerçekleştirdi program. Sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin dediğimizde işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Buradan şunu söyleyebiliriz. İrsaliye işlediğimiz zaman arkadaşlar faturaya işlerken tekrar aynı işlemi yapmamıza gerek yok. Faturayı işlerken daha önce işlediğimiz irsaliyi çağırarak fatura işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunun da kısa yol tuşu neydi? Kodu kısmına geldiğimizde F5 tuşuna bastığımızda irsaliye listesi bize açılıyordu değerli arkadaşlar. 3 numara diyelim. Bir önceki numaramız. Bakalım şimdi. Detay diyelim. Muhasebe fişine git dediğimizde bakın arkadaşlar. 320 02 153 ticari mallar 20.000 KDV'si 3600 otomatik olarak bakın YÖMY kaydı da yapılmış oldu arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bu alınan yazıcılardan arkadaşlar bir tanesi arızalı çıktı. İade edeceğiz firmaya. Bu iade faturası nasıl düzenlenecek? Şimdi onu öğrenelim. Şimdi yine alış faturası kısmına giriyoruz arkadaşlar. Aldığımız bir tane yazıcının arızalı çıkması durumunda alış iade faturası nasıl düzenlenir onu yapıyoruz. Evet, enter'layıp geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada normal mi iade mi diye bir seçenek var. İade olduğu için buradan iadeyi seçiyoruz. Diğer yerlerde arkadaşlar herhangi bir farklılık söz konusu değil. Ergün AŞ'yi seçiyorum. Evet, yazıcıyı seçiyorum. Miktar 1 adet. Evet, işlemi gerçekleştirdik. Sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin diyoruz arkadaşlar. Bakın bu işlemimiz de tamamlanmış oldu. Eğer herhangi bir alış faturasında iade olduğu zaman bu şekilde rahatlıkla yapılabilir. Şimdi <coughs> bir telefon faturası ödediğimizde bunun faturalaştırma işlemi nasıl yapılacak ona bakalım arkadaşlar. Şimdi bu telefon faturası için öncelikle bir hizmet kartı oluşturmamız gerekiyor. Bunu da arkadaşlar stok yönetiminin altında yer alan hizmet ve masraf yönetimi modülünden yapıyoruz. Hizmet ve masraf yönetimi modülünü açıyoruz. Kartlar ve reçeteler, masraf, hesap, tanıtım, kartı sekmesini açıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi buraya diyelim ki masraf kartı 01 diyelim. Adına da ne diyelim arkadaşlar? Telefon fatura giderleri diyelim. Hesap muhasebe kodunu da arkadaşlar alt hesapta burada açabiliriz. Şu an için 770 genel yönetim giderlerini yazalım. Sakla diyelim arkadaşlar. Evet, kaydedebilirsin diyelim. ESC ile çıkalım. Şimdi hizmet ve masraf kartını oluşturduk arkadaşlar. Diyelim ki işletmeye 200 TL telefon faturası banka hesabından ödensin. Bu durumda nasıl bir fatura işlemi gerçekleştireceğiz? Stok yönetimini açıyoruz arkadaşlar. Yine alış faturasına gireceğiz. Evraklar, fatura, satın alma, alış faturasını açıyoruz değerli arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlar açık mı kapalı mı kısmına geldiğimizde biz ne dedik? Banka hesabından ödeneceği için bankadan kapanacak olarak seçiyoruz. Cari hesabımıza geliyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir telefon cari hesabı açmak istiyoruz. Bakıyoruz burada yok. Bunun için tekrar cariye girmemiz gerek yok. Yönetimden yeni kayıt dediğimiz arkadaşlar burada hemen bir cari hesap tanımlayabiliriz. S03 diyelim. Mesela telefonu biz Türk Telekom'dan kullanıyorsak Türk Telekom AŞ deyip muhasebe kodunda arkadaşlar 320.03 diyelim. Enter'layalım. Hesap aç diyelim. Hesabın ismine Türk Telekom AŞ diyelim. Sakla diyelim. Evet. ESC ile çıkalım. Evet, bu carimizi kaydedelim arkadaşlar. Sakla. Evet. ESC çıkalım. Carimizi seçtik arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Kasa banka koduna gelelim. Şimdi ödediğimiz bankamızı buraya seçeceğiz. Kasa banka personel kodundan. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu cinsi kısmına geldiğimiz arkadaşlar. Az önce biz masraf kartı oluşturmuştuk. Masrafı seçiyoruz. Kodu kısmına geliyoruz arkadaşlar. Telefon fatura giderlerini seçiyoruz. Miktarımız 1, fiyatımız 200 TL demiştik. Evet, ilgili işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin dediğimizde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi bir de satış faturası nasıl işlenir? Onun örneğini yapalım. Müşteriye bir adet yazıcıyı peşin satalım. Yani kapalı bir fatura olsun. Stok yönetimi, evraklar, fatura veya irsaleli fatura, satış. Burada bakın satış faturasını arkadaşlar burada gördüğünüz tüm fatura çeşitleri için kullanabiliriz. Ama biz şu anda kapalı satış işleyeceğiz. Kapalı toptan satış, kapalı perakende satış buradan da seçebiliriz. Yoksa direkt buradan tüm işlemlerimizi tek bir yerden buradan da gerçekleştirebiliriz. Bakın burada peşin dediğimiz için kasadan kapanacak seçiyoruz. Cari hesabımızı tıklayalım arkadaşlar. Bir tane müşterimizi seçtik. Bu arkadaşımıza bir tane yazıcı satışı gerçekleştirdik. Yazıcıyı seçiyoruz arkadaşlar. Miktarımız 1.
Evet. Giriş işlemini tamamladıktan sonra arkadaşlar sakla diyoruz. Evet kaydedebilirsin dediğimizde faturamızı işlemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bir de bunun muhasebe kaydına bir bakalım. Detay diyoruz. Detay diyoruz. Muhasebe fişine git diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 600 yurt satışlar, 395 hesaplanan KDV'si, 100 kasası gördüğünüz gibi yazılmış durumda arkadaşlar. YÖM kaydı otomatik olarak yapıldı. Şimdi bir adet dizüstü bilgisayar arkadaşlar başka bir müşterimize veresiye olarak satalım. Satış faturasına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da açık satış faturası olarak işleyeceğiz. Burada evet veresiye dediğimiz için açık hesabı seçtik arkadaşlar. Cari hesabımıza geldik. Diğer bir müşterimizi seçtik arkadaşlar. Evet, bir tane dizüstü bilgisayar satışı gerçekleştiriyoruz bu arkadaşımıza. Tıkladık arkadaşlar. Miktarımız 1, birimimiz adet. Enter'ladık. Evet, faturamızı işledik. Sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin diyoruz. Ve bu faturayı da işlemiş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi bu kesilen fatura listesi raporu nasıl alınır? O kısma bir bakalım arkadaşlar. Stok yönetimini açıyoruz arkadaşlar. Listeler, evrak listeleri, faturalar, kesilen ve tarih sıralama kesilen faturalar evrağı dökümüne tıkladığımız arkadaşlar kestiğimiz faturaları buradan programdan süzebiliyoruz. İstediğimiz tarih aralığında istediğimiz koşulları, açıkları ayrı, kapalıları ayrı ya da hepsini bir olarak kriterleri belirleyip rapor al dediğimiz arkadaşlar kesilen faturalar karşımıza döküm olarak programdan alabiliriz değerli arkadaşlar. Bakın kapalı fatura, açık fatura, bakın müşterilere satılan iki tane fatura, toplam belgelerin değeri. Bakın burada fiyatları, KDV oranları hepsini rapor olarak almamız mümkün değerli arkadaşlar. Evet, konu anlatımımız sona erdi arkadaşlar. Şimdi konu ile ilgili test sorularını bir çözelim. Faturalara hangi komut satırı izlenerek ulaşılır? Şimdi stok modülünün içerisinde olduğunu söyledik. Faturalara stok evrak fatura, stok kart fatura. Doğru cevabımız neydi arkadaşlar? Stok evraklar fatura sekmesinden ulaşıyorduk. Daha önceden düzenlenmiş bir irsalenin faturalaştırılabilmesi için hangi kısa yol tuşu kullanılıyor arkadaşlar? F5 demiştik bunu konu anlatımımızda. Düzenlenen faturayı yazıcıya dök Değil mi? Bu programda yazıya dökmek için dök şeklinde yazılmış. Mesela kaydette de sakla olarak vardı. Neydi mesela sakla? S tuşunun altı çiziliydi. Alt S diyorduk. Dök dedi arkadaşlar K tuşunun altı çizili. Dolayısıyla alt artı K kısa yol tuşudur. Üçüncü cevabı da D şıkkı oldu arkadaşlar. Şimdi işletme bir otomobil alırsa hangi faturayı düzenler ve faturanın cinsi alanında hangisini seçer? Şimdi bir otomobil alıyorsa arkadaşlar alış faturasıdır. Değil mi? Alış faturasını düzenleyeceğiz. Şimdi normalde muhasebede otomobil aldığımız zaman taşıtlara kaydederiz. Ancak paket programda arkadaşlar buna genel ismi demirbaş olarak verilmiş. Nasıl olduğunu program üzerinden gösterirsek daha iyi kavranacağını düşünüyorum. Satın alma alış faturasına geldik buraya arkadaşlar. Şimdi otomobili aldık. Bu faturayı işlediğimizi varsayalım. Geldik buraya bakın arkadaşlar. Kasetiye şurası. Cinsi kısmında bakın stok var, hizmet var, masraf, demirbaş ve diğerleri var. Burada bakın taşıtlar diye herhangi bir seçenek yok. Dolayısıyla biz buraya bir taşıt aldığımız zaman işletmeyi burada neyi seçeceğiz? Demirbaşı seçeceğiz. Bir önceki ders notunda da sabit kıymetler modülünde de hatırlarsanız yine cinsi kısmından neyi seçiyorduk? Demirbaş olarak seçiyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü cevabı arkadaşlar C şıkkı olacak. Fatura listelerini görüntüleyebilmek için hangi komut satırı izlenmelidir? Stok, liste, evrak listeleri, faturalar, servis, stok, fatura. Değil mi? Cevabımız A şıkkı. Bunu da konu anlatımında yine beraber gerçekleştirdik. Şimdi modül değerlendirme sorularına bir bakalım. İşletme için mal satın aldığı kişinin cari tipi aşağıdakilerden hangisidir? Mal satın aldığımız kişi kimdir arkadaşlar? Satıcıdır. O zaman cevap nedir? Satıcı. Yeni oluşturulan ve üzerinde değişiklik yapılan kartın kaydedilmesi için hangi kısa yol tuşu kullanılmalıdır arkadaşlar? Şimdi bakın yeni oluşturulmuş üzerinde değişiklik yapılan kartın kaydedilmesi için diyor, değil mi? Sakla programda Alt artı S ile onun da kısa yol tuşu. 2'nin cevabı C şıkkı. Müşterilerden birinin borcuna karşılık çek vermesi durumunda hangi kasa tipi ve hangi fiş tipi kullanılır? Şimdi çek veriyorsa arkadaşlar çek kasası kullanılacak. Ya B şıkkı ya D şıkkı. Kasa tahsilat mı, kasa ödeme mi? Eğer müşteri bize çek veriyorsa o zaman bir tahsilat söz konusudur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Yeni bir stok kartı açabilmek için hangi komut satırı izlenmelidir? Stok kartı nereden açılıyor arkadaşlar? Stok modülümüz var. Stok kartlar ve çeteler, stok tanıtım kartları, stok tanıtım kartı. Dolayısıyla A şıkkı olacak cevabımız. İşletme satın almış olduğu bir mala karşılık satıcıya elinde bulunan senetlerden birini ciro ederse tediye makbuzu düzenlerken cinsi sütununda aşağıdakilerden hangisi seçilir? Şimdi bizim elimizde bulunan senedi ciro etmemiz için bir müşteriden senet almamız lazım ve bu senedi de bir satıcıya diyelim ki ciro ediyor, devrediyor olmamız lazım. Dolayısıyla bizde programımızda ciro edeceğimiz senet daha önceden ne diye kayıtlı? Müşteri senedi şeklinde kayıtlı değil mi? Elinde bulunan senet diyor.
Dolayısıyla biz daha önceden müşteriden aldığımız senet elimizde olacak ki bunu ciro ettiğimizde satıcıya devretmiş olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla cinsi sütununda arkadaşlar müşteri senedini seçmemiz gerekir. Bir diğer sorumuz, işletme borçlu olduğu satıcı Kaan Aslı Türk'e 5000 TL'yi bankadaki hesabından gönderirse aşağıdakilerin hangisi kullanılarak kaydedilir? Şimdi bankada bunun satıcıya para havale ediyorsak arkadaşlar giden havale fişi olduğunu aktarmıştık sizlere. İşletme aktifinde kayıtlı olan sabit kıymetlerin amortismanını otomatik olarak ayırabilmesi için hangi komut satırı izlenmelidir? Bunu sabit kıymetler modülünden yapıyorduk. Bunu da sabit kıymetler modülünün içerisinde muhasebeleştirme işlemlerinden yapıyorduk. Oradan da arkadaşlar amortisman tutarlarını muhasebeleştiri seçiyorduk. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Yeni kurulan bir işletmenin bilanço aktifinde kayıtla olan sabit kıymetleri ön muhasebeye kaydedilmesi için hangi fiş kullanılmalıdır? Hesap açılış fişi kullanılması gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Mahsus tahsil tediye fişleri değil zaten. Eğer ön muhasebede herhangi bir hesabın bakiyesine girmek istiyorsak hesap açılış fişinden girmemiz gerekecek. İşletmenin mal sevkiyatlarında düzenlemiş olduğu irsaliyelerin listesini alabilmesi için hangi komut satırı izlenmelidir? Şimdi mal sevkiyatlarında düzenlemiş olmuş irsaliye hangisi arkadaşlar? Düzenlenen irsaliye, kesilen irsaliye değil mi? Biz düzenliyoruz. Mal sevkiyatı düzenlediğimiz, mal sevkiyatı yaptığımızda düzenlediğimiz irsaliye kesilen irsaliye olması lazım. Stok liste, evrak listesi, irsaliye listeleri buraya kadar aynı. Gelen mal kabul, kesilen irsaliyeler, alınan konsinye, verilen konsinye. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Mal sevkiyatı yapıyorsak irsaliye kesiyoruz. Dolayısıyla kesilen irsaliyeler olması gerekecek cevabımızda. Son sorumuzda işletmenin 15.000 TL'ye peşin satmış olduğu bir taşıt için fatura kesilirken faturanın cinsi alanında aşağıdakilerden hangisi seçilmelidir? Bu soruyu yine yukarıda açıklamıştık arkadaşlar. Buna benzer bir sorumuz vardı. Hangi sorumuzdu? Evet. İşletme bir otomobil alırsa hangi faturayı düzenler ve faturanın cinsi alanında hangisini seçerdi? Bakın demirbaş seçmiştik. Bunu da hatta uygulama olarak göstermiştik nasıl olacağını. Burada da arkadaşlar cevabımız demirbaş olacak. Cinsi kısmında paket programda taşıtlar diye bir seçenek yok. Demirbaş diye bir seçenek olduğu için demirbaşın seçilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, konu anlatımımızın ve test sorularının çözümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.